Acun Ilıcalı'nın yıllardır sunduğu ve yapımcısı olduğu Survivor'ın eski yarışmacılarından biri olan ünlü YouTuber Alper Rende Melis İşiten'in YouTube programına konuk oldu. Deprem döneminde Survivor'da olan Rende yaşadıklarını ve hislerini anlattı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dünyanın en zor yarışma programlarından biri olan Survivor, yıllardır onlarca yarışmacıyla evlerimize konuk oldu. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiği program reyting rekorları kırıyordu. Eski popülerliği azalsa da son dönemlerdeki yeni sezonlarıyla da yine gündem olmayı başarıyor. Kavgalar, oyunların zorluğu, yaşanan mücadele ekran başına kilitliyordu. Onlarca yarışmacının yer aldığı programın belki de en zor geçen sezonu iki bin yirmi üç yılıydı. Türkiye altı Şubat depreminde yıkılmışken dünyanın diğer ucunda hiçbir şeyden habersiz Survivor yarışmacıları adalarında mücadele ediyordu. Depremin yarışmacılara açıklandığı an o dönem gündem olmuştu. O sezonda yarışmada yer alan isimlerden biri de ürettiği içeriklerle milyonlarca izlenmeye ulaşan Alper Rende'ydi. Ünlü YouTuber Melis İşiten'in programında o dönem yaşadıklarıyla ilgili aylar sonra ilk kez konuştu. Çok kötü bir döneme denk geldik. Deprem oldu, dengelerimiz bozuldu. İnsanın da içi rahat etmiyor. Burada bir can derdi var ama orada da milyon dolarlar harcanıyor diyen Rende, insanların bir noktada da kafasını dağıtmaya ihtiyacı var ama ben gerçekten çok zorlandım. İnsanlar burada can derdindeyken orada bisküvi için koştuğumda içim rahatsızdı ifadelerini kullandı. Depremi öğrendiklerinde yayın olmadığı için adadan başka bir yere götürdüklerini söyleyen Rende, bizi on beş gün bir yere aldılar. Orası daha da zordu. Günde bir öğün yemek veriyorlardı. Yarışmıyoruz. Dört duvar arasındasın. Orada psikolojik olarak yoruldum. Her şeye rağmen Survivor benim için en büyük deneyimlerden biriydi, dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.